Güneşin ak yüzüne bir duman çöktü, bir türkü çığlıkla ateşe düştü. Güneşin ak yüzüne bir duman çöktü, bir türkü çığlıkla ateşe düştü. Kuytu bir köşede bir çiçek küstü, döktü yaprağını, boynunu büktü. Kuytu bir köşede bir çiçek küstü, döktü yaprağını, boynunu büktü. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz, güllerim yandı, yüreğim dayanmaz.
Aziz Nesin bir umutla Erdal İnönü'yü aradı. İnönü endişelenmemesini, güvenlik güçlerinin yetişmek üzere olduğunu söyledi. Aziz Nesin inandı. Sonra asker geldi ama otele yaklaşamadılar bile.
Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz, güllerim yandı, yüreğim dayanmaz.
Kalabalık asker Bosna'ya diye haykırıyordu. Birkaç metre ötede otel yağmalanırken asker şaşkın bir şekilde çevreye bakıyordu. Az sonra topluluk orduya mesajını verdi. İşte ne olduysa bundan sonra oldu. Artık sadece gitme psikolojisi konuşacaktı. Dışarıdaki binlerce insan içeridekilerin ölüm emrini vermişti. İnsan edildi ve gittiler titredi.
Kararmış yüreğin hiç ışığı olmaz. Bilmez misin ki türküler yanmaz.
Önce otelin önündeki arabalar, sonra da kapıya yığılan sentetik malzemeden eşyalar yandı.
Kararmış yüreğin hiç ışığı olmaz.
Yangın rüzgarın da desteğiyle hızla büyüdü. Dumanlar katlara yayıldı.
Bilmez misin ki türküler yanmaz.
Dışarıdakiler tabloyu seyrederken içeridekiler ise artık ölümlerden ölüm beğenme vaktiydi.
Günü gelir sanma, hesap sorulmaz.
Linç edilmekle yanmak arasında sıkışıp kalmışlardı.
Dayanır kapına bir sultan ölmez. Günü gelir sanma, hesap sorulmaz.
İtfaiye az sonra geldiyse de kalabalıktan binaya yaklaşamadı.
Dayanır kapına bir sultan ölmez.
Olaylar başlayalı altı saat olmuş, hala takviye gelememişti.
Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz.
İçerideki seksen kişi ölüme terk edilmişlerdi. Dumanlar üst katlara yükselirken oteldekilerden bir grup binadan kaçabilmek için aşağı koştu.
Güllerim yandı, yüreğim dayanmaz. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz.
Ama ilk yananlar da onlar oldu. Dışarıda kalabalık tedbir getirirken Nesin ve Kaleli son bir deneme yapmaya karar verdiler.
Güllerim yandı, yüreğim dayanmaz.
Can havliyle koridora çıkıp caddeye bakan bir odaya geçtiler.
Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz.
Şimdi yaşam için son bir umut vardı. Çünkü itfaiye yetmeyi başardı.
Güllerim yandı, yüreğim dayanmaz. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz.
Öfkeli kalabalığın kellesini ise yarı baygın halde o kalabalığın ortasına indiriliyordu.
Güllerim yandı, yüreğim dayanmaz.
Aşağıda bir grup ünlü yazarı linç etmek için bekletiyordu.
Su. Sabah olduğunda Sivas ölümcül bir kabustan uyanmış gibiydi. Bu bir aydan bu yana unutulmaya çalışılan ve bir daha hiç tekrarlanmaması istenen bir kabus.
Yumrukluyorum duvarları. Yumrukluyorum kara gecenin bedenini. Ellerim kan içinde. Nehirler taşmış yanaklarımda. Otuz yedi can, otuz yedi gül çatlamış susuzluktan Sivas'ın içinde. Nasıl uyku tutar gözlerimi? Döne döne semaha duranlar tutuştu önce. Sonra türküler, sonra da şiir çığlıksız düştü türkülerin yanı başına. Sivas, Sivas, yiğitlik midir emanet cana kıymak? Yiğitlik midir bir tutamışı kör bıçakla güneşten koparıp karanlığa kurban etmek? Söyle, hangi kitapta vardır elleri kolları bağlı yakmak? Var mıdır kardelen